Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün sizlerle bir dakika, hani mikrofonu düzelttim. Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Hexxit oynayacağız arkadaşlar. Evet, e, en son Fraps'e Evet, en son Fraps'e video çekerken e, şunları açık unutmuşum ve e, serimiz artık Hexxit arkadaşlar. Artık Hexxit serisine başladık arkadaşlar. Resmen başladık. Çok kötü bir giriş yaptım. <laughs> Onu şu anda fark ettim. Çünkü artık gına geldi. iki saattir deniyorum. Fraps tam ekranda çekmiyor. Bilmiyorum, bana garezim var, anlayam anlamış değilim. Ama tam ekranda çekmediği için bu arada kulaklık değiştirdim. Gerçi söylemişimdir, bilmiyorum. Şey videosuna. E... <coughs> Ay. E, Mount and Blade videosunda söylemiş olmam gerekir. Onun için zaten sesim de garip gelir. E, işte mouse click tuşunun, mouse click'in sesi de gelmez. Yani. Evet. Evet, şimdi en sonuncuyu şöyle yapmak istiyorum. Verimlilik, kırılmazlık değil, ipek dokunuş da değil. Verimlilik, verimlilik, servet. Haydi bismillah. Bir tane verdi, tamam. sekiz tane değildir. Tam böyle dursun yani. Umarım bir sakıncası olmaz. Olursa söylersiniz zaten. Ee, diğer orada da diamond var. Ben demir mi görmüştüm? Şurada. Niye burnum akıyor lan? Ee, gerçi benim şu son sıralar burnum çok akıyor. Bunun nedeni var. Ee, aslında hastalıktan değil, grip mrip değilim. Oh shit. <coughs> Oo, çok kötüyüm, bir dakika. Gel lan. Belki şunu. Of. Beni öldürecek. Oh shit. Oo, bir de bu iskeletler o kadar iyi nişancılar ki. Oha. Oha. Öleceğim lan. Kaç kaç. Ben seni öldürürüm iskelet. Öldürdüm. Ezan okunuyor Allah. Evet, ee, şimdi şurada demir ee, işte diamond var. Oo, bayağı diamond var lan. Bayağı bir diamond bulduk ha. Gel buraya. Patlama, patlama. Püf.
Çok kötü oldu. Neredeydim la ben? Şurada mıydım? En son şöyle çıkmıştım. Burada şunlar demir falan filan da şurada olmalı. İşte o diamond demir ha. Diyor diamond onun üstünde. Çık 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 çık. Ee, bu arada bazı değişiklikler yaptım arkadaşlar. Premium'daki ismimi falan değiştirdim. Daha doğrusu ismimi değiştirmedim. Ee, benim diğer ismi bulduğum yerden değiştirdim. Diğer ismi nereden bulduğumu sorarsanız hiç sormayın. Ama sordunuz. Diğer ismi e, isim çekilişi diye bir yer var arkadaşlar. İnternete yazarsanız online oyun isim çekilişleri diye yazarsanız ve ben on, ona girdim. Lanet olsun, gene çok saçma bir isim buldu ya. Lanet okumayayım. Günah. Hani ama gene çok saçma bir isim buldu ya. Harbiden yani bu kadar saçma bir ismi tahmin edemiyorum. İsim neydi hiç aklımda değil. Yani e, ben en başta aslında bir tane videoda öyle bir söz vermiştim. Allah'ım niye öyle bir söz verdiğimi ben de bilmiyorum ki. Şöyle bir kılıç da yaptık mı? Artık hazırız demektir hocam. Bir keskinlik. Oradan çevre ve savurma. on bir. Oo, hem de kızartıyor, tamam. O zaman şimdilik biraz yemek toplayalım. Hayır bir dakika. Pasif de masif de değil değil mi? Niye benim hiç açlık barım azalmıyor o zaman? Hmm, gel. Nasıl nasıl bir ses çıkarıyor lan o? Everybody, everybody. Şuna da verimlilik, ipeksi dokunuş değil, kırılmazlık, servet, gerisini de bilmiyorum. Şu iş yarıyor ya, bana o yeter. Bu. Pata pata pata.
Evet. Şimdi öncelikle şu gemiyi bir fethedelim. Ee, benim crafting tablem nerede? Tablem. Ee, geç. Neredeydi? Ha, şurada. Şu çizgiler F dokuza bastığım için biraz önce Fraps'e çekiyordum ki çekmiyordu zaten, Fraps çekmiyordu. Ondan kaynaklanıyor arkadaşlar. O diğer bölümde hiç siz merak etmeyin. O diğer bölümde olmayacak. Kırdım. Gitme lan. Kırıldı lan, kırıldı. O ben çıkana kadar ölürüm. Hadi. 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 Boom. Gel lan teke tek atak. Öl. Oh my god. Oh my god. Father. Burada bir şey yok. Tek mi? Oo. Diamond da iyidir. Baba alsana. Heh. Alüminyum bir işime yaramaz ya. Ne işe yarıyor ki? Alüminyum. Ali. Nerede o? Ha. Alüminyummuş. Alüminyum. Bunlar yap alma çocuğum, nasıl yapıldığını merak lan. Neyse biz gene de alalım. Bilmiyorum ama. Jeez. Kuş uçtu baby. Hocam ne oluyor ya? Bir dakika, orada ne var? O nasıl havada çıkmış öyle şey gibi, Allah'ım. Çok garip. Ee, şurada da bir yer var. Ondan sonra onun yanında da bir gemi mi var? Ne var? O gemi mi o? Evet. Şurada da bir yer var. Her yerde bir yer var da hep suda ya. Okum olacaktı ki şuradan ikini indireyim bak şunu şunu. Ah. Peki lan. Oğlum ne vurdu lan bana? Oo, şu gemi büyükmüş. Oo. Oo. Kuş uçtu baby. Olmak Ar-Ge çalışmalarım. Oha, adam havadan havadan. Git ya.
Kuş uçtu baby. Oo. Oğlum bunlar on beş kişi gelmişler. on beş kişiye saldırdım, vurdum. Neredesiniz? Karanlıkta gözükmüyorlardı. Ben buraya bok geleyim. Gelme lan. Aha vurdu. Ya! Git ya. En sevmediğim yaratık olduğunu söylemiş miydim? Ki Creeper'dan sonra. Creeper'dan nefret ederim ya. Uza. on beş. Şelde al şelde. Ben şimdi onun için... Git ya. Ya git lan. Bak o eli alırım senin götüne sokarım bak. Senin kafana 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 kafana. Gelene vuruyorum gidene vuruyorum ya. Köylü Allah Allah Allah. Geçen gün güne arkadaşlarla tek atıyoruz. Şuna gerek yok, şuna gerek yok. Bir tane backpack'e ihtiyacımız var. Tecrübe iksirini al, şuna gerek yok. Şuna ihtiyacımız var, şuna da var. Hocam, selamünaleyküm hocam. Sana saygımız sonsuz ama hani böyle yaparaktan saygımı hak etmiyorsun sen. Lan uza lan. Lan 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 ne oluyor? Aa, o patron. King. Boss. Sen misin boss? Ben galiba boss'u kestim. Daha yeter yeter. Yeter. Boss nerede lan boss? Ben şunları kesmem lazım acilen. Dur. Dur. Çekil be yavrum. Yavrucuğum çekil. Çekil aşkım bebeğim. Çekil. Bak beni aşağı kadar düşürdü. Hayır. Hayır boss. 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 Boss gelme boss. Boss. Boss king. King boss. Aha boss orada. Vallahi orada. Boss'la teke tek atıyoruz. Geçen gün gene boss'la teke tek atıyorum baba. Gel lan buraya boss. Of. Ama boss her zaman kaçıyor ya. Böyle boss mu olur? Boss dediğin kaçmaz. Saldırır. Allah Allah. Daha geliyor bak. Daha geliyor. Oradan ben bir aşağı düşseydim. <laughs> Ya sizi yaşatmayacağım ya. Bekleyin. Geliyorum. Çıkın gidin ya. Ya gidin lan oğlum, siz arsız mısınız ya? Ya vuruyorum vuruyorum geri geliyorlar ya. Nasıl bir kafadır ya? Kafa bilmiyorum. Allah'ım yarabbim. O elektrik. Elektrik maize. Şunu al. Demir baltayı da al. Şunu bırakma da. Şunu bırak ya. Ne işimiz yarayacak bizim?
Ee, şu üstten de bir şeyler almadım. Ya hıyar vallahi mal ya. Ben bunu ne diyeyim başka ya? Geri zekalı. Geri zekalı. Yanarak geber it. Hmm. Hmm. Şunu da yerine alsın. Şunu yerine alsın. Şu karşıki dağlar dit. Şu karşıki dağlar size girsin. Ey Allah Allah. Abo! Allah'ım. Sen yardım et. Allahu Ekber. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Lan. Of. Shit ya. Ne ya? O Ender incisi alırım bir daha. Boşver büyülü kitabı. Aha backpack. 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 Alamadım değil mi ben onu? Ya abicim niye şöyle yap böyle yapıyorsun? Al. Ne varsa doldur içine. Ne varsa ka ne varsa karfursa karfursa ne lazımsa. Yok lan nasıl? Ne lazımsa Carrefour'sa Carrefour'sa ne lazımsa. Bu ay Carrefour'sa yirmi liralık olan zeytinyağı on dokuz lira doksan dokuz kuruş. Ben niye yukarıya çıktım? Ne lazımsa Carrefour'sa. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Of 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 of. Of of boss'undan tut. Könezine kadar var lan burada. Boss'u bir geberteydim. Nerede lan boss? Boss kaçıyor abi. Boss kaçmaz lan benim bildiğim. Benim bildiğim boss savaşır. Öl boss. Bir de ölmüyor da ha. Gördüm boss bile ölüyor. Sen ne yapıyorsun burada ya? Peki sen ne yapıyorsun? Heh. Oh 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 oh. Dev çantadan da buldum. Allah'ım attım mı? Aa, korktum. Carrefour'sa ne lazımsa ne lazımsa Carrefour'sa. Geliyorum. Allah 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 Allah. Burası yukarı çıkıyor. O zaman burası aşağı iniyor. Ben tabii ki de of indim. Her yerde de bir boss var ha. Şşş, sakin beyler. Carrefour'sa ne lazımsa ne. Allahu Ekber.
Gel lan buraya. Sen çok it bir insansın. Aha. Enchanted Big Sword çıktı lan, hem de Diamond. Aa düştüm. Hayır, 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 istemiyorum. İstemiyorum, orada golem var. Yok mu? Nasıl yok lan orada? Abo alıyor. Lan bu çalan şeyden. Al şunu. Aa bu çalan şeyden. Çalan boss. Çalıyor ya işte o boss'tan. Allah'ım yarabbim. Aldın mı? Tamam beni rahat bırak işte, git. Şunu almak istiyorum. Bir dakika hocam, ben daha yukarıya almadım. Sen boss musun değilsin? Aman kime lan o zaman? Çıkamadık ya. Hmm. Allah Allah. Oo. Very shit. Şunları bir at hele ya. At hele ya. Gereksizleri bir at bakayım. Yavrucuğum. Gördün mü? Sığdı. Ben yukarıya aldım mı ya? Aldım mı değil mi? Almışımdır yani. Diye umut ediyorum. Umarım almışımdır. Almalıyım yani. Abo. Ne oluyor lan? Kafam sıkıştı lan. Dur bir dakika arkadaşlar. Kimseye vurmadan Game Mode bir yazacağım arkadaşlar. Şurayı hemen kapatmam lazım. Çünkü çok gıcıma gitti. Ne işte şuradan bir tane şey var. Şunları da atayım. Bir şey var ama işte çimen var ya. Senden böyle gıcık olacağım. Hı. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. <clears throat> As aşağıdaydı değil mi? Dur dur. Bekle bekle. Sen kime artistlik yapıyorsun, gel. Sen artistsin kime? Adam olacağım bak oğlum önce. Sen bir git lan, burası şimdi başımıza yıkılacak. Senin haberin var mı?
Benim buradan acilen çıkmam lazım. Beni burası <laughs> aşar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oo yendik yo ye. Neredeydi? Şurada da mı? Başka bir gemi mi o? Yok, o bizim fethettiğimiz gemi. Evet. Bir dakika ya. Şimdi de şurada mı yer var? Şurada bir tane gemi var. Sonra şurada bir tane gemi var. Öncelikle şu gemiye bir gitmek istiyorum ben. O gemiden güzel itemlar çıkabilir mi acaba? Acaba acaba acaba. Dur bakayım. İyi itemlar kaptık da. Kağıt nedir abi ya? Ne oluyor lan? Heh. Ver de gidelim hadi. Vurma lan. Vurma bine yani. Oo, ben şunu şöyle yanaştırayım. Sakince ineceğiz bak. İnsene lan. Heh. Aa gitti. Blaze sesi geliyor. Burada blaze varsa yandık. Dur. Hı. Deli lo, burayı da yakacak. Yaktı vallahi, gemiyi yaktı. Lan adam koskoca gemiyi yaktı be. Kimse de demiyor ki. Ne yapıyorsun? Adam sapık çıktı Rıza baba. Ulan her yer yanıyor. Bir el uzatın. Aldığını aldı, yaktığını yaktı. Yanıyor lan. Yanıyorsun Fuat abi. Söndür söndür. Diro diro. Buralarla nasıl baş edeceğim? Diro diro diro. Bir de donması hani. Çok müthiş olma ihtimali var ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haydi görüşürüz.